Çok güçlü olacaksın Ergüven. Çok. Bu akşamdan itibaren Cahit'in otellerinin başına geçeceksin. Hepsini sen yöneteceksin. Çocuklarına da iyi bakılacak. Ne de olsa onlar da benim yeğenim artık. Çok güzel yaşayacaklar, merak etme.
Peki bütün bunların karşılığında benden ne istiyorsun?
Yeğen olmayacak. Gözde'yle evleneceksin. Eski karın da çocukların da bunu kabul edecekler. Hı?
O herif böyle etrafta dolaştığı sürece bu mümkün değil. Çünkü çocuklarımın etrafında dolaştıkça onların aklı karışıyor, bana düşman oluyorlar. Ben o herifi Bodrum'da istemiyorum. Benim tek şartım bu.
Tamam, anlaşıldı. Fas. Tamam, tamam. O zaman arayalım şu Faryalı'yı.
Hoş geldiniz. Zamanı gelecek demiştim.
Hoş geldin.
Ne istiyorsun gibisin?
Hiç. Tanışmak istedim o kadar.
İyi danıştık. Hadi. Sade gel.
Hiç aklına gelir miydi Cahit'le Gönenç'in Bodrum'dan tamamen silinip gideceği?
Kimler geldi, kimler geçti be Bodrum'dan. Zeki Müren'i bile sorsan tanımazlar şimdi ha.
O zaman seni haydi haydi unuturlar. Endişelenecek bir şey yok.
Ne diyeceksen de, hadi.
Ben kardeşim, yeğenim, damadım. Birazcık buralardayız. Yani çekirdek aile diyebilirsin buna. Şimdi çekirdek ailenin neye ihtiyacı vardır ilk önce? Huzur. Bence Yıldız Hanım'ın da buna ihtiyacı var.
Ne biliyorsun sen Yıldız'ı?
Orasını boş ver. Önemli olan şu. Bundan sonra rahat edecekler. Mutlu olacaklar.
Nasıl olacak onlar?
Şöyle olacak. Sen artık Bodrum'da olmayacaksın Faryalı.
<laughs> Haberim yoktu. İyi ki söylediniz be.
Bak kardeşim, seni bana anlattılar. Delikanlı biridir dediler. Ateşinastır dediler. Kendine zarar verir, sevdiklerine zarar gelmesine müsaade etmez dediler.
Sevdiklerini ölse bırakıp gitmez demediler mi?
Dediler. Ama onların mutluluğu için, onların iyiliği için eğer Faryalı'nın buradan gitmesi gerekiyorsa seve seve gider dediler.
Tehditte papuç mu bırakır dediler.
Yok canım, yani akıllı biriyle anlaşabilir dediler.
Nasıl olacak peki? Ha? Nasıl gideceğim ben buralardan? Anlat bakalım.
Anlatayım. Bir hafta falan geçecek. Sen bu bir hafta içinde bazı kapıları çalacaksın. Onları açmaya çalışacaksın.
O çaldığın kapıların arkasından hep ben çıkacağım. Sonra yavaşça netleşecek bir şeyler kafanda. Ben artık gideyim diyeceksin. Kimseyi mutsuz etmemek için.
<laughs> Ben kalkıverem o zaman ya. He? Bavulları mavulları toplayıverem. Uçağı kaçıracağım. Kaçtı uçak? He? Uçakla mı gidiyorum? Neyle gidiyorum? He? Bora. Ne geldin, nasıl geldin, ne istiyorsun bilmiyorum ama Yıldız'dan çocuklardan uzak duracaksın ona göre.
Sen o çocukları babalarından daha mı fazla düşündüğünü sanıyorsun?
Ulan kendi beceremedi, sana mi havale etti?
Bence çocukların geleceğine babaları karar vermeli.
Ben Faryalı'yı severdim. İyi anlaşırdık. Değil mi Faryalı? Nasıl? Sen de sevdin mi? Abi.